Merhaba çok sevgili YouTube. Kaçıncı bölümdeyiz? Yani onuncu bölüm olması lazım. Ya da on birinci bölüm. Öyle bir şey hatırlıyorum şu an. Net emin değilim şu an. En son hangisini editlediğimi hatırlamıyorum. En son ne yaptık? Ee, en son sok-, çete savaşlarına başladık. Artık ballalarla falan savaşıyoruz. Bundan dolayı bu bölüm biraz daha aksiyonlu geçecek gibi geliyor bana. Başlayalım. Tabii ben yayın dışı biraz bir şeyler yaptım. Biraz bölge ele geçirdim falan. Kıyafetleri değiştirdim. Tamam, yeşil yeşil takılıyorduk ama ben çok sıkıldım o kıyafetlerden. <laughs> Grove Street tamam da kardeşim, yani artık beni de tanımayan.
Telling me to lose some weight.
Direkt görevlerden başlayalım. Sweet'in göreviyle başlıyoruz.
Carl, what's up, baby brother?
What's happening?
Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the O Gs gonna be there.
At a funeral?
Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time.
Hey, what up? What's going on, dog?
At a funeral.
Just like mamas.
What up, family?
Let's go pop these motherfuckers
Aynen.
What's up, man?
out.
What's cracking?
Bunlar bizi cenazede saldırmıştı.
Hey, look, we gotta go do something real big.
Poppin', nigga.
What up, kinfolk?
What up, dog?
Put Grove Street on the map for good. For life.
All right, nigga.
Grove Street for life.
Let's roll.
Onlar bize saldırmıştı cenazede. İntikam vakti.
We gonna need some allies.
Tamam. G'ydi değil mi?
Families for life, homie. You down?
You know it, relative.
Evet.
For the Grove, dude. We gotta put work in.
Let's roll.
Hadi.
I get in the car, homie.
Silah mermisi falan da kalsın. O kadar A kırk yedi M P beş mermisi falan zırhı canı görüyorsunuz.
We go round back to Los Sepulcros and sneak over the wall.
Damn.
Makine oldum.
Ain't that cat front yard royalty?
Bayağı uğraştım.
Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show.
No, homie, move.
Saygılığım ne kadar yüksek olursa grup alabileceğim ama tamam. Gayet basit bir mantık aslında.
Move, chump.
Yolda gördüğü ballalara sıkıyorlar. Ulan Allah'tan polis peşimize takılmıyor bu sebepten de. İyiyiz yine ya. Oğlum trafik canavarı. Biraz daha gidersem şehirden çıkacağım bu arada.
I like riding low and slow, low.
Come on, move it.
<laughs> Çok gittim. Kadrajın da tam ortasında durmuyorum ya. <laughs> Kendim o konuda kızıyorum. Ama inanın bu kadar ayarlanıyor. Yoksa chat'i göremem.
Smarter than everybody else.
Böyle aradan.
C J, I'm gonna give you a lesson.
Aa, geçemedim lan. Geçerim sanmıştım ha. Aha da geldik. Selamun aleyküm. Haydi bakalım.
This is it. Okay, C J, come on over.
Tamam. Geldim. Yaklaştım. Ağzının içine mi gireyim? Tamam.
Y'all take up positions and wait for Kane.
Kane'i bekleyin. Chat'ini takip etme komutu vermek için G tuşuna bas. Chat'ini bekleme komutu vermek için H tuşuna bas. Tamam. Gayet basit. Gayet güzel. H tuşunda birkaç saniye basılı tutarsan veya chat'den çok uzaklaşırsan adamlar dağılır.
Here he come. Looks like that buster's wearing armor. Might take a round or two to drop his ass. Okay, C J, you take Kane, and we'll take the rest of these fools out.
Hiç sıkıntı yok.
Watch it, boy. It's G Street.
Kane hangisi?
In with that motherfucker.
Kaçıyor Kane herhalde.
Fool, come get side.
Oğlum. Bu ne lan?
Oh, yeah? What's happening, fool? Shut that fool up.
Oğlum polis ikinci seviyeye çıktı. Kaçma lan. Çok sağlam kaçıyor. M P beşe geçtim.
Nice one, C J.
M P beş gücü.
Man, you know who I am, loco?
Nerede benim adamlar? Geliyor arkadan. Çok bug'lı ya.
Yeah, I'm a gopher.
O binmeden binemiyorum. Ha tamam. Açıldı araba.
Okay, everybody in, let's roll.
Kane öldü. Sivit'e beni güvenli bir şekilde götür. Bizim adamlar geliyorlar ama inan polis peşimde şu an. Hiç bekleyemeyeceğim onları. Çok yavaşlar.
Food on set me.
Bir saate gelemiyorlar. Gidelim hemen. Yine ana yola girmeyeceğim. Ara sokaklardan giderim valla. Bir saat sürüyor ana yoldan. Tamam yol açık da. Koşamam.
C J, I warned you.
Abi. Bunun hepsi trafik canavarı abi. Böyle bir dönüş yok. Sağdan gidersen sağa dönersin. En soldan gidip sağa dönüyor.
A little less attitude behind the wheel, bro.
Şöyle aradan aradan gidelim.
Oy.
Going the wrong way to impress.
Adamları yok ettik bu arada. <laughs> Helal be taksici. Uçurdu polisi vallahi. Buralar Balla semti. La şehrin en güzel semti Balla semti. Ne alaka ya? Tam bizim de kötü değil de buralar daha güzel.
Man, we was a force back there. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl.
Gayet basit. Polis de gelmiş. Ee, bir saniye. Kamerayla şeyi, abonelik şeyini ben sola doğru çekeyim. Çünkü oraya arada bir bar falan geliyor. Olsun geldim, verme para. Zaten para ihtiyacım yok. Ambulans görevi falan yaptım. Para uçuyor şu an. <laughs> Adam ellerini kaldırdı bekliyor. Bu kadar mı kötü sürüyorum? Gri itila İthalatlar.
Carl! Damn. Where you up to? Shit.
Where you running off to, Carl? I thought we were friends.
Yeah, whatever.
Aynen. Kar arkadaş.
As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl.
Yeah, right.
Carl, I'm hurt. I truly am. And just as I was about to help those poor Grove Street boys.
Oh, yeah? How?
I like the status quo, Carl. I like having all you bastards doing my job for me, blowing each other's guts all over the sidewalk.
Dumb bastards.
Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another, that truly troubles me, Carl.
So what you saying, man?
I'm saying the Ballas have brains, Carl.
Anlamıyor. <laughs>
They watch the news. I'm saying they're making friends, cutting deals, and tooling up for more than half-assed drive-bys. Lots of cheap guns coming into America since the fall of the wall, Carl.
Man, cut that bullshit, Tenpenny. Just say what you mean, man.
Lan
Go check out a busy freight warehouse down the docklands and you'll see what I mean, Carl.
Yeah, okay.
Y'all take care now.
For sure.
açık bir şekilde söylüyor. Onlar daha avantajlı durumda. Neden? Diyor ki adamların... Oğlum ne çok polis var. Ben nasıl araba çalacağım ya? İyi, motor çalalım.
Oops. Sorry about that.
Sorry about that. <laughs> Açık bir şekilde söylüyor aslında. Diyor ki adamlar daha avantajlı durumda. Neden? Adamlar anlaşmalar yapıyor. Bir sürü silah sevkiyatı falan oluyor. Ne anlama geliyor burada? Adamlar sen tekliyle gezerken adamlar da A kırk yedi ile geziyor. Senin iki üç katın gücündeler. Dengesizlik var arada diyor. Git silah deposuna bak, ne demeye çalıştım anlayacaksın şimdi. Gideceğiz. Çarpmadan.
Ya belli zaten. Bizim adamlar tekli Uzi ile geziyor. Bu göz, gördük zaten. Bu adamlar e, M P beşlerle A kırk yedilerle falan geziyorlar. Bu M P beş ile A kırk yedi mermisi oradan geliyor. Bunları öldüre öldüre biriktirdim. Hop geldik. Ruslar ve Ballalar deponun içinde bir toplantı yapıyor. İçeriye bir yol bulman gerek. Sıkıntı mı kardeşim? Cephanelik gibiyim. Zırhım var, canım var, mermim var. İn motordan şimdi.
Hey, you think this is funny?
Geç A kırk yediye. Geleni geçeni indir şimdi. Bana bir şey diyenin kafasına sıkacağım. Bunlar hepsi silahlı gerçi. Bunlar bana bir şey demeden ateş etmeye başlayacaktır. Bak bundan bahsediyorum.
Shoot you as well.
Kolay var değil mi? Ne kasacağım ya? Kapı kilitli. Tamam. Çelik yeleği alayım da. E,
Now don't be an idiot.
tamam. Böyle eğilerek gitmek daha iyi çünkü ne yapıyor lan bu?
You don't need this no more.
Şöyle eğilirken ilerleyebiliyorum.
You wanna get cut up, huh?
Aa, can var burada da canım henüz hiç oynamadan hasar yemedik.
I need this more than you, I think.
Bak çelik yeleği bile alamıyorum. Henüz vuramadılar bana işte. A kırk yedi gücü. Değiştir şarjör.
You want this to get uglier?
Ne oluyor?
You won't be needing this now.
Gayet kolay. İşte onların bana vuruş menziline girmeden ben onları vur... Oo. Kutunun içinden vuruyorum evet.
What?
<laughs> Bug'lı bug'lı. iki bin dört oyunu bu. Çok normal bence böyle şeyler. Kolaydır ayarlama kadar. Uuu, A kırk yedi daha çok A kırk yedi.
Evet, gitti M P beş.
You wanna get blasted, fool?
Heh.
Stop! We could do business! Now fuck you, Amerikanski! I'm gone! Doing business in America is dangerous.
Dayı ölecek gibi değil.
To America.
Hemen M P beşte A kırk yedi ile koşamıyoruz ama M P beşte koşuluyor. Vallahi kaçıyor ama. Benden uzaklaşamaz. bin beş yüz mermiyle M P beş var. Nereye gidebilir? Canım bile çok azaldı yani. Araba değil tank. Heh. Öldüğünü göreyim. Bu kadar. Ve Sweet'in başka bir görevi açıldı. Deniz. Ve Sweet'in görevine gidelim. Geçen yayında çünkü şey yaptım. Ambulans görevini falan yaptım. Bir saat sürdü. Böyle fasafisolarla çok uğraşmak istemiyorum. Yani zaten iki saat yayın yapıyorum. Fazla değil. Başlayalım. Aileleri birleştirme. Çok iyi olur bu arada. Çok mantıklı bir stratejidir.
Damn, that bitch is bad. Oh, yeah.
What's up, y'all?
Ne izliyorlar lan?
What's up, player?
What's up, C J? Turn that T V off right quick. Listen up, fellas. Like we were saying, no more base in the streets.
Finally.
Peep this. We're gonna unite the families once more because the Ballas has been pumping our guys full of base for too long while we argue amongst ourselves. So all the family sets gonna meet down at the Jefferson Motel. I say it's time we went down there and made it official. Keep that shit off our streets. I vote I'm our representative on this one.
That's right.
Hey, it's all good.
Yürü be Sweet.
If Sweet think he can handle it, I'm down with him, man.
All right, let's roll, homies.
Let's do this.
Yeah, let's go, man.
Çok doğru bir noktaya parmak bastı. Haydi gidelim.
These Santos bitches can't see me.
Diyor ki bu kokaini artık sokaklardan uzaklaştırma zamanımız geldi.
Say, C J, you gonna crash the car again?
Fuck you, Ryder.
Al işte Ryder yine başladı.
Ryder, give C J a break, man. He's practically turned the Grove round by himself.
And I was just telling a joke on the little nigga.
Everything you do is a joke, Ryder.
That ain't true.
Right.
<laughs>
Just chill the fuck out, man.
Remember, we're reuniting the family, so no bullshit. Stay cool.
You know me, Sweet. Cool as a Shaolin monk.
Especially you, Ryder.
What you mean? I resent your implication and shit.
Sweet's just saying you're a natural killer, baby. You gotta check yourself and stay cool.
Yeah, well, put it like this.
Çok güzel toparladı.
I understand what he's trying to say, but I'm always cool, fool.
Hey, we all down with that, baby.
Block me, huh?
Ryder çok sıkıntılı ya.
Okay, it's strictly one rep per set. You guys gonna have to wait here.
We'll be there just in case, bruh.
Thanks, homie, but I'm down with these boys.
Hadi bakalım.
I don't like this, man. Look at all them other family hoods. They used to be Grove Streets.
Relax. We straight, they straight. How about you, Smoke?
Hey, I'm feeling a little exposed, but I'm good.
This is the Los Santos Police Department. Everybody stay where you are.
Allah.
Oh, shit!
Mekanı polis bastı.
All units, rock and roll.
Bunları indirmemiz lazım Sweet'i çıkaracaksın.
Man, what you doing?
Carl, get back in, man. We out of here, baby.
I ain't leaving my brother. I ain't no buster.
Man, it's every motherfucker for himself.
Şerefsizlere bak, bırakıp gittiler bizi. Ben bunları ateş etmesem onlar da bana ateş etmeyi biliyor mu acaba? Şu an öyle oluyor gibi. Da kardeş kardeşi satmaz babacığım. Helikopteri de düşüreceğim. Benim adım C J ulan. Ben bu gezegeni yakarım. Selamlar. <laughs> Merhaba Nisa, hoş geldin. Ne oluyor lan? Herkes ölüyor.
Where the O G's at? I gotta get my brother Sweet.
They were meeting in the back of the motel someplace.
Kurtarmamız lazım kardeşimizi. Hadi bakalım.
Go, go, go!
Merminin biteceği yere bak. Ulan bi-, bi-, biz nereye geldik ya? Motel dedi, pansiyon dedi, buluşma dedi.
Families, cops coming in from behind.
Get into position.
Definitely.
Bu ne lan? Delik deşik oldum. Canıma bak. Aha, çelik yelek. Adamlar beni arkaladı. E bunlar bizim arkamızdaysa ben bunları az önce nasıl göremedim? Hala geliyor arkadan. Ne kadar kalabalıklar.
You gonna stay clean now.
Get some suppressing fire in there!
Ulan can arıyorum. Can şu an. Yana yana can arıyorum. Canımın yarısını kaybettim. Ablam çık, elimde kalacaksın.
Wrong way to get my attention.
Çık. Çok dezavantajlı bir pozisyondayım.
Unit down, repeat, unit down! Give me some fucking covering fire!
Bu ne lan? Oğlum her yerden hasar yiyorum, bu böyle olmaz.
Can I have this? Yeah, it's a gun.
Beni rahat bırakın lan. Canım çok azaldı ya.
You don't need it now.
M P beş daha ya kırk yediden şöyle nişan alarak... Ya, aa! Kusura bakma.
What took you? We're smoking right.
Kardeşimizi bulduk, direkt kafasına sıkıyorum ya.
They shook on us.
Fuck it, let's get out of here.
Kanka dediğimiz adamlar bizi sattı gitti.
This is the Los Santos Police Department. Stay where you are.
C J, that chopper's all over us. Hit it!
Yeah, it's...
C J, jump on that helicopter.
This is Buzzard one. We are taking ground fire.
Kurşun yağdırıyorum. İnşallah patlayacak bir ara. A kırk yediye geç şimdi.
Mayday! Mayday! Buzzard one is going down.
Ha, kaçıyor vallahi. O patladı lan. İkinci helikopter bu. Vallahi polise büyük vurgun. Buraya girerken bir tane çıktık, bir tane daha.
Come on, C J, let's go.
Hadi gidelim. Buradan kaçmamız lazım. Sweet'in canı iyi de benim değil.
Oh, shit, what now?
It's Smoking Ryder.
Aha geldiler lan, satmadılar bizi.
Get in! Hit the gas!
Bas bas gidelim hadi.
Hey, man, I'm running low.
I got a K here.
Just fucking antique.
Yeah, well, Emmett ain't the Pentagon.
You got it off Emmett? Shit! C J, cover the rear!
Man, it's got smoke. Did you see that?
Damn! That was close.
Man, it's getting intense.
Vallahi arabada A kırk yedi varmış. Çok iyi.
It's getting worse out here. It's like World War eight.
<laughs> Cehenneme döndü burada.
Hey, C J, watch to the left.
Your left or my left?
Hell, I don't know. Just shoot everybody, motherfucker.
More bangers in blue four-door heading back into South Central.
Neredeler? Şu helikopteri mi indirsek acaba? Onu indiremem şu an.
Trouble up ahead! Call, they all over our ass, baby!
C J, watch our right.
Yok. Vallahi öyle vuruyorum ki arabalar çatır çatır patlıyor ha. Hakikaten bayağı güçlü bir silah bu arada. Aha.
Waste of good donuts. Let's roll.
Ne abi?
Eyes front, C J!
Ne oluyor? Ne oluyor? Anlamıyorum ki.
Surprise, homeboy!
Holy shit! Look at that!
Git lan.
I wish I'd have stayed home and watched the fucking game. Carl, behind us!
Aynen.
Behind us! Put up the window!
Smoke, what the fuck are you doing?
Değiştir şu şarjörü hadi.
Damn it, Smoke! I got soap in my eye. Smoke, you're insane!
I like things clean.
Hey, C J, watch to the left.
Ne var ki solda?
Hey, ain't we been here before?
Hey, I'm taking what options I have, all right?
Ha.
Maybe if you have a nice word with these officers, they'll let us on our way.
Ha, aynen aynen.
Heads up, brother!
Hey, man, some idiot hanging off the back of the car.
Oo!
Shoot.
Psikopat polis ya. Arabaya atlayıp bana yumruk atıyor.
Oh, shit! All I got in my rear view is bad guys. C J, cover the rear!
Gidin ulan, gelmeyin artık, yeter. Tamam. Hepsini patlattım. Psikopat gibi geliyorlar. Bu ne?
Oh, shit! Roadblock up ahead!
The K's jammed.
Fuck it, I'm going through.
Oo.
C J, we got the ghetto bird up here.
Aynen, hakikaten sıkmıyor şu an.
Back up, Smoke, back up.
Hell no, I'm going through.
Oh, man, we gonna die.
Oh, shit!
Slow down, Smoke, slow down.
Kafamızı kesecek.
Oh, shit, the brakes is out.
Adamı paramparça etti. Araba boş. Bu göreve böyle bir son yakışırdı.
Shit, that's gonna be a hell of a story to tell when we passing the blunt.
Damn, that was some serious shit. Woo.
Fuck this. We gotta get out of here.
Ryder's right. Everybody split up. We'll meet up later.
Okey, dağılalım. Mantıklı olan. Ne görevdi be. Muhtemelen YouTube için bir bölüm kapanışı olur diye tahmin ediyorum. Biraz uzunca bir yirmi dakika falan epey uzun sürmüş aslında, bilmiyorum. Ya da keserim burayı. <laughs> Kapan, kapatmamışsam bile burada videoyu. YouTube. Görüşmek üzere.